Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Ufak, kafes, telefon. Tekrar okuyalım. Ufak, kafes, telefon. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Zafer, zürafa, foça. Tekrar okuyalım. Zafer, zürafa, foça. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Fethiye, Fikri, Elif. Tekrar okuyalım. Fethiye, Fikri, Elif. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Fırat, Ferit, Fatma, Fahriye. Tekrar okuyalım. Fırat, Ferit, Fatma, Fahriye. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Okuduğumuz bu sözcükleri ikişer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.